Da kütüphaneye eklemem şart mı?
O zaman bu CSGO'da
Allah Allah. Ben anlatamıyorum galiba ya.
Battlefield abi şart değil ya. Sen bak rahatına Metin abi. Sıkıntı yok ya.
Fatih abi diyor ki şimdi şey yapmazsan diyor.
Abi sıkıntı yok. O heyecan yapıyor. Sıkıntı yok abi. Sen al
Evet.
Ya Fatih abinin oyunu indirip oynamamış insan gidiyorsun onu dinliyorsun da bizi mi dinlemiyorsun?
şey olmasın. <laughs> Bak ben şu an bu oyunu oynuyorum
Gözünü seveyim ya.
Ya
abi.
Fatih abi oyunu nerede indirmemiş ya?
işte <laughs> benim de aklım karışıyor, anlıyor musun?
He.
Fatih abi nerede oyun indirmemiş lan? 5 dakika sürdü lan. 5 dakika daha indiririm zaten ya. Masa üstünde ya.
Ya ne oldu 5 dakikada
Şu an girdim.
Ne 5 dakikada
indirmen
Delta'dayım ya.
indiriyor?
ya?
5 dakika 5 dakika oyun şey değil ya.
90 GB'lık oyunu.
Oyun büyük yüksek gigabyte değil. Ve bende de o kadar sürdü.
Lan oğlum 1000 megabit'e veriyorum amına kodumun internetine yani. Bırak indirsin, 700 megabitle indiriyorum onu.
Ey yavrum ey be.
Aynen aynen.
Yakarız lan buraları.
Aslanım benim, koçum benim.
<laughs> Neyse şey yaptım ya.
700 megabayt mı?
Evet. 700 750 megabaytını çekiyor. 250 megabaytı bana bırakıyor.
YouTube'da yayın açtım.
<laughs> Razı olsun.
YouTube'dan
<laughs>
Allah Allah.
bakabilirsiniz. Fatih, YouTube'da yayın açtım Delta Force'u.
Kuzey, Kuzey Kore.
Şey Delta Force diyorum ya.
Megabiti.
Ha.
Megabayt nereden çıktı amına? Megabit.
Aha nereye atlayacağım? O bildiğin PUBG oldu lan bu.
Kanka PUBG modu gibi yeri de var da o yüzden.
Ha ona girdim.
Ama güzel, keyifli yani.
PUBG moduna girdim ben.
Al bak.
Sarıyor.
5 kuruş etmez amına koyayım.
Biz kaç dakika sürdü oğlum bizim maçımız? Aa bak çoktan indirmiş bile.
5 kuruş etmez amına koyayım gel.
Nereye atlayacağız? Adamlar şey de vermediler ya. Hani şuraya buraya atlayın da demediler. Bari coverlı bir yere atlayayım da. Ne?
Ya öyle şey yok ki. Atlama tamamen sana bağlı olan bir oyun ya.
Neydi bu? Oyun?
Battlefield 6 Red Seç.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Sezon 1 diyor ya. Biz bu sezon 1'den itibaren oynasak bütün ödülleri ala ala gitsek aynı mevzu değil mi zaten?
İşte aynen öyle, aynen öyle. Biz şu an sezon...
Sadece bir sezonu alalım. Battle Royale'ini alalım. Battle Royale'den de yapıştıralım.
Kanka bize de bir şeyler bıraksaydın ya.
Bak.
Daha mantıklı değil mi? Amına koyayım sezon 7'de başladık bunlar.
Bakayım.
Amına koyayım her sezon zaten bir karakter vermeyecek mi bu?
Oo bunu bir şey söyleyeyim mi? Bunda ses kasmak gerekiyor ha.
Skin de verir ama sen şey değilsin PUBG.
Hmm.
Ya PUBG gibi ya.
Ha.
He, PUBG bölümde. Ne diyorsun Meto?
PUBG gibi ama değişen bir şey yok.
Denilir mi sence? Denilir bence be.
O
Abi
Delta Force burada değil mi?
uçak geçti.
Burada. Bir sıkıntımız var mı Delta Force'la alakalı?
Yok canım.
Ha?
benim Delta Force'la alakalı bir sıkıntım yok ama şu anda oyunu bulamıyorum.
Tamam.
Garip.
Ben, oğlum Battle yazsan zaten çıkıyor. Şey neydi o? Battlefield yazdım zaten çıkıyor. Dur bakayım ben de gireyim ya. Şunu çıkayım bir. Ben bir de oradan da kayıt çıkacak ya.
Bat 6.66 69 dolar diyor şu anda bak mesela.
Aşağı in. 3. sırada bir tane var bak. Red seç var. Biraz daha aşağı in. Göreceksin.
Abi bu oyunu bilen birisinin bize gelip yol göstermesi lazım. Oyun çok zormuş ya.
Ya aga oyna oyna çözeceksin ya.
Bak hiç ücretsiz yok ki abi.
Çok zor.
Siz mi iyi misiniz?
Üçü, abi üçüncü sırada.
Ya ekran ver bana. Ekran ver.
<laughs> Sinirlenme lan, sinirlenme, sinirlenme.
Ekran ver bana.
Fatih abi niye bağırıyorsun ya?
Çok agresif ya.
Ben öyle heyecanlıyım.
Sakin ol abi.
Heyecanlıyım.
Çok agresif abi.
Sakin ol.
Heyecanlıyım. Olamam mı?
Şekerlenme hemen. Allah Allah.
Of. Şekerim yükseldi ya.
Kaç GB diyor?
Abi ya.
79 GB mı diyor?
Abi al üçüncü sıradakine tıklar mısın Allah aşkına?
Tıkladım tıkladım şu anda.
Tamam oğlum indirmesi lazım işte.
Oo, EA Sports Game.
Fatih abi 65 GB.
Ha.
Ufak bir indirme dediğiniz 65 GB şu anda.
Değil değil abi, değil ya.
Bana göre ufak. Bana göre çok ufak.
Ya bu ne abi, hep roket.
Yani şu 65 GB'ı benim internetimden sabaha kadar sürer. Ben size diyeyim.
Ne alakası var?
Çok alakası var amına koyayım. 50 megabit internet alıyorum bir de 65 yapıyor buradan amına koyayım. Ne yapayım ben?
Anana avradım.
Fiber mi takayım götüne turbo mu takayım anlamadım ki.
Lan bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu indirirken bir de oyuna girdim. 10 MS'le, 12 MS, 15 MS'le oynadım lan bir de.
Hey yavrum hey.
Ya. Oğlum bu şeyde mi Battlefield 6 oynuyor?
Daha 200 megabit'i indirdi amına koyayım daha yeni.
Bana bak Çağlarlar da mı Battlefield 6 oynuyorlar?
Cengo abi İkinci sayfa doğru, ben ikinci sayfayla dördüncü sayfayı yaptım diyor. Cengo abinin
Oğlum bu ne? Screwbot etkin değil. Screwbot'u kullanmak için diyor indir diyor. Sen indirdin mi?
Kanka onu yapman için BIOS'a girip Inflate'i unplate yapman lazım. BIOS kullanmasını biliyor musun?
Hayır.
Yarraydık.
Ne o?
Şu ateş anlat, ben
Anlamadım.
Ben indirmiyorum amına koyayım.
anlatamam. Ateş anlat.
İndirmiyorum, vazgeçtim amına koyayım.
Ben hiç anlatamam.
Vazgeçtim, şunu kütüphaneden kaldır.
Oğlum adamların gözünü korkutmayın.
Tamam ateş anlat sen.
Kaldır amına koyayım kütüphaneden şunu.
Yarrağa kadar amma. Kaldır şunu da amına koyarım ya. Yok Squid Game.
<laughs> Yok
Amına koyarım ya.
Kapat kapat
BIOS
Gir Delta Force'a,
kapat kapat.
mios yok bile yarrağımı.
gir Delta Force'a.
Kapat kapat.
Kapat amına koyayım.
Ya bizim ne işimiz var amına koyayım Delta Force'da ya.
Alta çık.
Kapat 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 kapat.
Delta Force'dayız ya oğlum.
Delta Battlefield'da amına koyayım.
Delta Force'da.
Kapat kapat kapat.
Sikerim Battlefield'ını ya, kapat ya.
<laughs> Biz Delta Force'dayız değil mi birader?
Oğlum niye indirmiyorsunuz lan anlamadım.
Evet, biz Delta Force iyi boş ver amına koyayım.
Sikerim amına koyayım. BIOS'a girecekmişim de bilmem ne yapmış. Ya ben sikerim kalsın bilgisayar olduğu gibi.
Nerede lan? Silerim amına koyayım.
Tertemiz kalsın.
Sil amına koyayım. Oyunu.
Oğlum adamlar ne dedi lan 2 dolar oyunu?
Düşür oğlum ya.
Yok diyor.
Adamlara BIOS dedim, adamlar götü korktu adamlar.
BIOS.
<laughs> Gerek yok kardeşim.
Anasını satayım. Daha bak detaya girmedim ha.
Gerek yok. Ben BIOS'a bak BIOS'a girdim kardeşim ben bir ara.
Şş. Detay. <laughs>
Amını siktiler. Bir hafta uğraştım, format attırdım ondan sonra amına koyayım bilgisayarlar. Gerek yok baba, sikerim.
BIOS'ta ne yapabilirsin ki bir hafta uğraşıp format açacak kadar ya?
Bak bak.
Ya illa ki bir yeri bozuyor.
Karman çorman ettik amına koyayım. Sikerim BIOS'u. Ben ellemiyorum amına koyayım. Steam'de de 32 sentimiz varmış.
Hadi hazır verdim, hadi hazır verdim.
Amına siktiğim.
Sen direkt gir hadi. Delta Force'a gir.
Dur bir
Hayda.
Hazır verdim.
para satacağım amına koyayım. Şuradan Deagle ne kadar ediyormuş? 4 dolar. Yani.
Ben ne yapacağım Deagle'ı?
Gerek var mı vermeye?
Hadi. Dur ben geliyorum şimdi, hazır vermedim. Geliyorum.
Ahmet biz seninle Delta Force'a girelim. Delta Force'un şey Battlefield'e girelim. Kur'an için.
Gel gel girelim Ateş. Ben oyundayım zaten de çözmeye çalışıyorum. Daha çözemedim ya.
Kanka ben de tam daha çözemedim ama sardı bir noktada.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya koştur koştur silah.
Bu bizi sarmaz kardeşim o BIOS'tan dolayı.
Kanka o ne lan?
Koştur koştur koştur. Başka bir şey yapma.
Lan Azman onun bölümleri var bölümleri.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Meto. Biz buradan var ya sezon 6'dan doğru böyle gideriz.
Efendim.
Tamam mı?
Ana
Sezon 7.
He.
adam
Hiç gerek yok.
Şu Royal Pass'ı da al.
kafama çekişle vurdu lan.
Anladın mı?
Sürüklüyor beni.
Ah.
Baksana.
Lan nereye?
Baksana kafasına çekişten vurmuş sürekli adam amına koyayım.
Sikmeye götürecek. Oğlum sürüklüyor beni, sikmeye götürecek herhalde.
Oğlum dikkat et.
Kanka sen ayarlarını nasıl yaptın?
Ahmet. Sikmişsin oğlum köşeye çekip de.
Zaten öyle olacak gibi kanka.
Ayarlarını nasıl yaptın?
Lan bana bak. Şu M7'nin bana şeyini göndersene.
Abi hiç ayar mayar hiçbir şey yapmadım abi. Bodoslama girdim oyuna ya.
Metin.
Dümdüz girdin ha.
Neyin? Ben mi göndereyim?
Hmm.
M7'nin şeyini mi göndereyim?
Ha kodunu bana şeyden gönder.
Play.
Neydi o özelden gönder hadi.
Dur hemen gönderiyorum.
DC'den ama. DC'den.
Play. Resume.
DC'den derken. Yani buradan
Discord'dan bana mesaj at özelimden. Ya da şeyden sohbetten at. Bir yerden at işte. Hadi.
tamam atayım.
Geliyorum.
Oyunun mantığını çözersem bütün problemleri çözeceğim gibime geliyor. Daha çözemedim.
Kanka oyunun mantığı şu çoklu şey var ya, bölüm var yani, anladın mı? Bir sürü bölüm var.
Ona girmem lazım işte abi ya. Sürekli doğup çatıştığımız bölüm var ya. Ben Battle Royale'ine girmişim mesela.
Attım abi sana bildirimden attım, normal şeyden attım.
Yani bir de silahla şey var, görev var mesela. Görevleri tamamlayacağın ayrı bir yer daha var mesela.
Oyundan attım.
Onu yaptın mı daha hızlı hızlı silah şeyleri, boyutlarını falan açıyorsun.
Ben bir kahve yapıp geleceğim ya. Saat kaç?
Play. Challenges.
Saat 10.49.
Bak mesela
Bir kahve çakarım ben geliyorum.
Play. Resume.
Canım istedi abi.
Squad management.
Ne demek yani?
Play. Challenge. Block. Profile.
öldüm ya. Nasıl çıkacağımı da bilmiyorum anasını satayım. Bir daha girdim Battle Royale'e. Farkında olmadan. Abi girmek istemiyorum Battle Royale'e falan.
Play. Play.
Quit the menu ya.
Quit to menu. Hence, quit.
Allah'ın cezası.
Play.
Tamam.
Play gauntlet.
O değil de Yaşar'dı değil mi senin ismin reis?
PRDS cap. PR quads.
Ahmet.
Gauntlet survive each round.
Ahmet.
Bullet. Play.
Reis bir şey söyleyeyim mi? Ares takımında ne oldu ya çöküşlerde?
Initiate. Battle. Gauntlet 100.
Abi bitti ya işte.
Initiation breakthrough attack.
Fatih yüzünden.
Conquest 101.
Yok alakası yok abi. Hiçbir alakası yok.
Fatih yüzünden hep.
Rush.
Hiçbir alakası yok.
Conquest 100. Bulletin.
Ben sana şöyle söyleyeyim, fazla şey yaptılar kendilerini.
Sabotage. I miss deadly.
Yüksekte gördüler.
Escalation hold and Cyber browser.
Yani ben geçen o mevzuda sesimi çıkartmadıysam Fatih abinin yüzünden çıkartmadım.
Escalation hold and remove more. Customs. B. S.
Bir şey deme dedi adamlara. Eyvallah dedim, sineme çekildim.
Conquest complete. Casual breakthrough attack.
Fatih abi konuştu. Ben bir şey demedim yani.
Breakthrough go. C. My
Hep Fatih yüzünden.
Hayırdır amına koyayım.
experiences. Gauntlet.
Hayırdır amına koyayım. Orada köpek muamelesi yapacaklar bize.
PR. Gauntlet.
<laughs> Yemişim öyle işi ya.
PR. Gauntlet survive each round of gauntlet. My experiences.
Adama bak.
Hardcore rush.
Gelmiş odaya.
Hard.
Yenilebilirsin kardeşim. Sen hani Türkiye'nin en iyi klanlarından, en iyi oyuncularından biriydin.
My experiences.
Yenilebilirsin. Biz sürekli ölüyoruz, yeniliyoruz.
Play. View challenges.
Takımımız çıkmıyor millete. Adam gelmiş, bekleyin bir dakika.
Hardcore rush. Play rush into hardcore redsec, including increase.
Yani sen köpeğin mi var affedersin?
Fatih bir çıktı şeyden, bütün herkes çıktı, dağıldı bir anda.
My experience. Gauntlet. Hard. My experiences.
Yok ben söyledim Fatih abiye, ben çıkarım dedim.
CQB.
Dur dedi, ben
Hep Fatih yüzünden.
Gauntlet.
konuşayım ondan sonra dedi.
CQB.
Koskoca bir klanın sonunu
Rock.
Ben de sesimi çıkartmadım.
getirdi.
Cyber.
Koskoca bir klanın sonunu getirdi.
Gauntlet.
Abi yapacak bir şey yok.
My purchase.
Sözünün arkasında duracaklar ama.
Play. Rock. Squad.
Millete diyorlarsa laf söyleme etme.
Squad. Browse modes.
Tutup kendileri de uyacak bu konuya.
Play.
Start.
Milletin ağzını dikemezsin ki.
Browse modes.
Sinirlenir, söver, sayar. Bir şey diyemezsin yani.
Rush 101. Conquest. Conquest 101.
Doğru değil mi ama?
Rush 101.
Two teams, 12 players.
Rush. Sabotage this battle.
Abi bu kadar insan bir anda çıkıyorsa vardır bir şey demek ki ya.
Event chat. Gauntlet survive each round.
Hani tek bir kişiyle kaynaklı bir şey değil ya.
Event challenges.
Yani Burak'ın ban yemesi benim garibime gitti yani.
Battle. Sabotage. Conquest
O da çok
Ben sana
101.
enteresan.
söyleyeyim.
O da çok enteresan. O niye ban...
Bak ben sana söyleyeyim 10 yıllık.
O ne?
Bak 10 yıllık.
Hı hı.
Escalation. Learn more.
Yani toplu bir şey olmadıktan sonra veyahut da telefon açıp bir şey demedikten sonra 10 yıl ban yiyeceğini zannetmiyorum böyle bir oyunda.
Gauntlet. My experiences.
Yeri geliyor 150 kilo alıyorum, yeri geliyor 200 kilo alıyorum, yeri geliyor 50 kilo alıyorum.
Purchase. Purchase.
Nasıl ban yiyorum ben?
Purchase. My experience. My experience.
Ve daha 1,5 haftalık oyuncuyum ha ben.
Gauntlet. DR. DR Quads California
Oldu.
Hesabını sen yap.
Resistance Control Force. Start.
Gönderdim Fatih abi ekipten sana.
Start. Matchmaking.
Abi
Ya senin var ya bak vururum çocuk.
hala şeyi bulamadım ya. Şu %100 kapışıyorsun ya 50 50 karşı taraf 50.
Kime vuruyorsun abi ya?
Ben sana ne dedim? Nereden gönder dedim?
Ne dedin? Al DC'den de gönderim canım. Sıkıntı yok.
Ya bırak, istemiyorum.
Al al. Al. Nerede bu mesaj?
Geç kaldım, kusura bakma ya.
Mesaj gönder diyor. Al gönderdim. Al. Mutlu oldun mu? Oradan da gönderdim.
Hayır oğlum, istemiyorum.
Ama şimdi ama bunun ne sıkıntısı var biliyor musunuz arkadaşlar?
BIOS sıkıntısı var.
E oğlum hiçbir şey değişmedi bunda. Sen bunu kimden aldın?
Ne spor
Kanka BIOS'luk bir durumun yok ya.
Bro.
BIOS'ta çok takılma.
Ateşten aldım.
Ne o? Neyi benden aldın?
Ateşten aldım o M7'yi. <laughs>
Ben M7 kanka M7 kullanmıyorum ki ben.
Ama kodunu senden aldım.
Oğlum bu M7'yi şeyden almış.
Ha ben de şeyden Yaşar'dan falan almışımdır ben. Ben M7 hiç kullanmadım. Oldum olası maça girdim hiç kullanmadım. Alışamadım çünkü o silah.
Tam kullanmadın ama kodu senden aldım yani.
Anladım.
Adam 92 level semi eksar. Acaba bu adamla konuşsam çözer mi işimi?
Oğlum benimkinin aynısı, değişen bir şey yok ki. Ben aynısını yapmışım. Şey nerede? Burak sana hiç attı mı?
Burak'ı hatırlamıyorum ben.
Oğlum size ne lazım?
Ahmet.
Bir dakika, size ne lazım?
M7 lazım.
Tamam bekleyin bir dakika.
Nokta gibi lazım.
Tamam
Nokta atışı lazım.
Ahmet sen Delta Force sildin mi?
Hayır.
Ben sildim ama lan.
<laughs> Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Ya çok sıkıldım çünkü de o yüzden ya. Sarmıyor artık böyle zamandan sonra artık işte
Bizi sarıyor
Silah
stres.
ya.
Hele özellikle
kodları.
dünkü maçtan sonra hele özellikle.
Baş mı lan? Öyle.
Senin çenen yüzünden oldu amına koyayım.
Hep şey yüzünden ya.
<laughs>
En azından Delta kurtulur senden.
Benzer Delta çekti
Ay.
Yok bulamadım kanka silah milah. Google'a yaz.
<laughs>
Ulan, oyuna girsene Ahmet.
Oğlum Delta Force'dayım, şeydeyim şu anda. Adını sen söyle.
Battlefield 6.
Ne var ya lan?
Battlefield'deyim şu anda.
Bir silah bulmuşum Ahmet.
Hadi ya.
ASH-12 diye.
Abi PTR diye bir silah varmış. Herkes onu konuşuyor.
5 vuruş etmez.
Ben kullanıyorum.
5 vuruş etmez.
Aa, falan
ASH-12 dediğim ne biliyor musun?
Ne abi o?
30 mermili bir pompalı düşün. Uzaktan da yiyor.
Evet abi.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu şeyde cehennem meleklerinde bir tane cüsseli adam kullanıyor ya pompalıyı A12 diye.
Evet abi biliyorum. Evet abi biliyorum abi onu.
Evet. Onun gibi bir silah. Pataküte pataküte kim geliyorsa yıkıyor önünden amına koyayım. Affı yok yani.
Ulan sonunda silah buldum be. Vallahi yakarım buraları ha.
Fatih abi hazır çek. Ateş nereye yol aldı?
Şu nişan almayı bas bırak yapmaları lazım ya.
Oradan ayarı vardır ya onun.
Ya İngilizce olduğu için şey yapmak istemiyorum çok.
Oo, ateş karşı tarafa gitmiş.
Oğlum ben bundan bir fark göremedim ya.
Rıdvanların yanına gitmiş.
He?
Oy adama bak lan. Hiçbir fark yok kanka.
Kimin yanına gitmiş?
Rıdvanların yanına.
Rıdvanlardan kastın ne?
Ya karşı TS'ye, diğer TS'ye gitmiş.
Overwatch requested on my grid.
Ben dedim zaten.
Discord'a gitmiş. Yaşar'ın yanına falan gitmiş bununki. Zaten bu Yaşar'a hiç kanım ısınmadı amına koyayım benim.
Öyle deme, kankileri var, yankileri var.
Olabilir. Kötü bir kelime etmiyorum. Kanım ısınmadı dedim sadece.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Kötü bir kelime mi demiş oldum Ahmet?
Evet.
Yo yo. Abi bir insanı sevmeyebilirsin ya. Bu en doğal hakkın ya.
Bağırma milletin içinde.
Ben iş yerinde kimseyi sevmiyorum. Yüzlerine karşı da söylüyorum.
Hepinizden nefret ediyorum.
5-6 kişi var.
<laughs>
Hiçbirinizi de sevmiyorum diyorum. Adamlar yine de işim düşünce geliyor ya.
Abi aklımı aldı adam ya.
Mecburlar. Bak ben geliyorum. 2 kişiyiz. Zevkime bakıyorum baba.
Bu kadar abi.
Sabahtan akşama kadar zaten it gibi çalışıyoruz amına koyayım. 2-3 saat de akşam stres atar.
Hop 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 hop.
Bana bak, Godzilla falan hepsi orada değil mi?
Orada da onlar beraber oynuyorlar.
Sana bir ya.
Nerede? Diğer taraf.
Onlar ayrılmaz ikili ya.
Hayır şimdi öbür tarafta kimler var? Rasuke yok.
Evet.
Onu biliyorsun değil mi?
Biraz yok da.
O ne lan?
Şey var, Godzilla Rıdvan var, Kaptan var.
Evet.
Yaşar var işte. Başka kimse yok.
Onlar da zaten Battlefield 6 oynuyor oğlum.
Ateş var bir de orada.
Oyundan attı amına koyayım böyle oyunu sikeyim.
Öldüm anasını satayım ya.
Arada bir atıyor değil mi siz de oyundan?
Yok.
Beni niye attı oyundan amına koyayım?
Adamı aldım, arkadaşı beni aldı ya. Çok sinirim bozuldu.
Fatih abi.
Heh.
Kanka ben onda bir mouse ayarlarını falan yapamadım ya.
Şu ateşi ateş.
Eğer borcumu bitirirsem
Oğlum şu moda girmemiz lazım. Moda 50-50 çatışıyorsun ya birbirine. Delta Force modu.
Ha.
Saldırı savun moduna girmemiz lazım ya.
o ücretli diye biliyorum ama.
Kanka oyun yükleniyor, oyun yükleniyor. Oyun yükleniyor, bir oyun yüklensin.
Eğer durumu düzeltirsem Fatih abi. Tutacağım 150 bin liralık sistem çekeceğim. Takside.
Bence hiç gerek yok.
Niye?
Ne yapacaksın 150 bin liraya ne oyun oynayacaksın?
Öyle deme ya.
Oyun için değil ki.
Abi sen adamın keyfinin kahyası mısın? Sana ne?
Oyun için değil ki.
<laughs>
Doğru diyorsunuz amına koyayım. Ben Fatih'ten bulaştı benim çene düşüklüğü de. Bana ne amına
Kaan
Ben keyfe
koyayım.
amına koyayım. Belki adam porno izleyecek amına koyayım.
keder geçen tövbe estağfurullah.
Kal işte vizyona bakar mısın adamdaki? 150 bin liralık sistem verecek gidecek porno izleyecek. Vizyona bak amına koyayım.
Ya olabilir belki 4K özellikle izleyecek belki. Allah Allah.
Ya yok Fatih abi biz izlemek için demiyoruz.
Anladım.
Sen rahat ol.
Ya ben bir şey demek istemiyorum.
Bir helikopter kullanıyor ama nasıl kullanıyor bilmiyorum.
Bu adam
Bir aşağı bir yukarı. <laughs>
Tanıdık geldi. Ah le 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 ah le yars.
Aa, evet, benimki aşağı yukarı ki ben geri geri gidiyordum amına koyayım.
<laughs>
Yine de yine.
F-16 geliyor, hazır ol.
Ha bir de F-16 kullanıyor. Sanki kullanabiliyor.
No. Abi nasıl kullanılıyor ben çözemedim ki bu F-16'yı.
Çok değişik. Biz de çözme niyetimiz yok zaten.
Lo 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 lo.
Ben o mouse'u hareket ettiriyorum çok tersine gidiyor amına koyayım. Olay.
Ben deniz muharebesi oldum ya. Tamam ya benlik. Harbiden.
Oba 2 kill.
Bir deli köfte var.
Ver lan.
Aa, Heaven var. Eyvah ki ne eyvah. En sıkıntılısı da o.
Fatih abi galiba uçurabiliyorum ya. Az buçuk. Ne diyorsun?
Şunu biliyorsan sıkıntı değil, tamam.
Baksana abi adamların modu neymiş lan.
Hop çakılıyor bak. Oo.
Yok ya baksana vurdum bile birini.
<laughs> Vurdu. İyi güzel var ya. Vuruyorsan
Ayıktım ya.
Çok hızlı gidiyor.
Of be, adam helikopterle öldürdü lan beni.
Fatih abi öldüm galiba.
Adam beni sürüklüyor gene. Korkuyorum. İnşaata çekti.
Bu sefer sikecek, ben sana diyeyim yani.
<laughs>
Harbiden bu sefer sikecek.
Bu sefer kaçış yok gibi.
İnşaata mı çekti? Topun inşaata kaçmış olmasın?
Ya ama lütfen hava topu görmüş ya. Adam vallahi sikecek güzel. Ense köküne bir koydu şeyi. Neydi lan o?
Bir infaz siktir git hadi babayına bana.
Kime attı?
Fatih abi infazı çektim birine.
Kime kime? İsim ne amına koyayım? İsim ne?
Saboten diye birine.
Lan sen kim amına koyayım? <laughs> Adam
Şu Zanduren yok
Abicim ya.
öyle bir yer yok.
mu ya?
Ha, Zanon diğeri yan.
Zanduren yok. He.
Ya oğlum bot lan o bot.
Ne botu amına koyayım? Enis'te ne işi var botu?
Bot lan görmüyor musun? Baksana 3 tane adam vurmuş hala.
Olabilir. Ben de bir iki tane vurmuşum.
Deri köfteye bak lan.
Bot mu oluyor?
42 adam vurmuş. Deri köfteyi bir alayım da. Fazla. Alalım bence. Sanki gördüm adamı. Bir infaz hak etti adam. Bence hak etti. Oğlum adamı niye vurdun burada? Yıldırım olmuş.
Bir kişi daha geldi infaz.
Oha 49 GB mı?
<laughs> Yok lan, çok hızlı iniyor lan. Neyse şey şu oyun.
Yok ya adam
Bir kişi daha infaz yedi.
İkisi yan yana geziyorlar.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun gereksiz grafik. Delta Force'un gözünü seveyim.
Öyle deme lan. Aa beni bıçakladı. Heaven beni bıçakladı. İyi, yandın sen de yandın. Derenat derenat yandın. Diri diri yandın. Diri diri gömdün. Sen buraya yandın. Ay yavrum.
Bu arada 3 infaz attım ha Fatih abi.
Aa.
Farkında mısın bilmiyorum ama.
Yok değil.
Ya bir şey söyleyeyim mi abi? Bu oyunda çok şey yapman gerekiyor ya. Çok dikkatli oynaman gerekiyor. Ya. İnanılmaz dikkatli her hareketin ya. Bu ateş
Aynı şey gibi, infaz gibi.
yok yok şey ya. Şu yanlış moda girmişim yine de.
Güzel değil mi ama mekanikleri, grafikleri falan?
Abi gereğinden fazla grafik abi. Bu kadar grafik yorar adam ya.
Tabii bak bu arada var ya
Yorarım bırak içi farklılar.
Ya kardeşim.
GPU'nun içinden geçiyor senin. Bak GPU'nun içinden geçiyor.
Bak bak
Şöyle söyleyebilir miyim?
bir oyunun bu kadar iyi olmasını ben istemem abi ya. Biraz Knight vari şey lazım. Efekt lazım. Hani zevkli olacak.
Al işte abi.
Efektle uğraşmayacağım.
Aha, Knight'tan bahsediyor adam, bakar mısın?
<laughs>
Knight ama çok farklı. Çok fazla efekt attı orada.
Ama Knight'tan olacak 144 KFC'ye izliyorsun amına koyayım oyun oynuyor. <laughs> Knight'ta.
Hayır ya. Şimdi git bak bakalım bulursun yenilerine.
Lan Ait o kadar şey yapma ha. Yaman atma şimdi. Grafik kalitesi olarak.
Yeni yeni versiyonları, yeni şeyler çok farklı. 2004'ler.
Ya ben Knight'ı en son 2004'te oynuyorum anasını satayım.
Sen 2004'te oynuyordun. Şimdikiler daha farklı.
Sen o büyük ekrandan bilgisayarlardan oynuyordun en son.
Tüplü.
Çıktı.
Tüplü evet.
Nerede bu taraf?
Gaz basıyordum hep ona. Metin 2 de aynı. Metin 2 de öyle. Ama Metin 2'de şimdi işte bir şey mi çıkarttılar?
Ya Metin 2 deme, duygulandım amına koyayım.
Ben Metin 2 hala oynuyorum ya. Ben buraya gelmeyen 2 ay öncesine kadar, 2 ay öncesine kadar ben hala Metin 2 oynuyordum.
Ne oldu?
Kaç tane sunucuda ben game adminlik yaptım amına koyayım ya.
Kim attı lan onu?
Ne yapayım, neler neler yapıyordum. İtemcinin içinden geçiyordum ben.
Beni indirdiler beni ya.
10 sene oldu oynamayalı.
Ben hala oynuyorum. Abi Metin 2 bambaşka. Bak Metin 2'de klanda savaşa girdim mi bambaşka bir şey abi. Her şey. Betası.
Oynayasım var biliyor musun?
Adam akıllı server yok ki amına koyayım. Hepsi pay to win serverlar olmuş abi. Benim de giresim var hala. Zor tutuyorum kendimi ama adam akıllı server yok. Ancak kapının açılmasını bekliyorum. Hani VS'lik turnuva şeyi var. Sunucusu kapıya gireceksin.
Oğlum adamda bir silah bir dürbün var var ya çizgi gibi atıyor lan. Ateş.
Evet.
Adamı izliyorum şu anda. Benim takımdan öldüm ben. Adam çizgi gibi oynuyor nasıl satayım.
Şey ya işte onun boyutlarını açacaksın. Boyutlarını açtıktan sonra ayar çekeceksin. Şeyde var, YouTube'da var şeyleri.
Allah Allah.
GPU sorunu çözemedim kanka ben GPU çok fazla tüketiyor.
Oğlum adam var ya manyak oynuyor.
Oyuna girmeyene kadar oyuna girmeyen yani oyuna girişlerde 120 FPS alıyordum.
Mission failed. Görev başarısız oldu.
Oyuna başladığımda 30 FPS'e düştü.
Çok efekt var oğlum işte. Bu kadar efekt fazla diyorum ya.
Ya kapatabiliyorsun ayarlarını, yüksek düşük falan şeyini yapabiliyorsun ama gene çok fazla GPU tüketiyor. Aşırı derecede fazla yani.
Ben yoramam.
Ama
Tatlı benim işlemcimi asla yaramam. Gerek yok.
şey mi acaba Call of Duty mi? İşte Call of Duty nasıl acaba?
Beacon aracını içeriye soktum, haberiniz olsun.
Warzone daha beter ben oynadım ya.
Nasıl daha beter?
Daha beter. Daha çok grafik, bir de 100 ve 150 GB, 100 GB ne?
Al al al.
<laughs> Çok fazla Warzone. Ya PUBG Mobile oynayacaksın. İşte emülatör yani.
Ben de PUBG oynuyorum.
Hmm.
Baksana Ahmet'in sesi gelip gidiyor. Nasıl bir internet çekiyorsa artık.
Düşün abi nasıl emiyorsa artık.
Evet.
Emcukluyor.
Sıkıntı.
Ben arkadan araba oyunu da indiriyorum ama daha hala.
3 kişi geliyor.
Play.
Bir kere aracını içeriye sokmuşum, haberin olsun Fatih abi.
Off. Quick connect.
Tamam oğlum, buraya da genel bir kın atmışlar zaten.
Ulan şu moda bir gireyim var ya, 500 adam vurmasam adam değilim ya.
Play. Play. Battle Pass. Challenges. Battle. Challenge. Challenge. Lock. Play. View challenges.
Amına koyayım fareler cirit atıyor herhalde ayağımın dibinde amına koyayım.
Firing range.
<laughs>
In the back.
Sikeyim amına koyayım ayağıma bir şeyler deyip deyip duruyor amına siktiğimin yerinde.
Conquest 100. Initiation breakthrough attacker. Conquest 101.
Oyundan da kalkamıyorum.
Career and progression.
Bir hafta evde tek kaldık ya.
Rush herhalde ya. Rush. O
S.
Evde bir hafta tek kaldık ya.
Learn more. Custom search. Select your favorite modes and maps. Matchmaking search will prioritize your preferences but may expand the custom search. Select your bundle your vibe each hard night close weapon purchase. Conquest compete to control objective. Casual breakthrough attack.
Oğlum ben sizi yarın sikmez miyim fareler?
ha atak defans ya ulan.
Defend compete for territory and breakthrough or rush, whether the battle is about capturing
Aa, atak defans paralıymış.
Aa.
sectors or destroy.
Evet.
Exit.
O zaman bir mantığı yok. Hadi bay bay.
Can.
Saldır savun paralıymış. Phantom Edition alırsan diyor.
Attack defend compete for territory and breakthrough or rush,
Ben sabahtandır diyorum paralı,
Aa,
whether the battle is about capturing sectors or
inanmıyor kimse.
Paralı paralı.
69 dolar.
destroying objectives, gear up for intense frontline
70 dolar. Phantom Edition alırsan.
Tamam alırsın ya, zenginsin ya.
combat.
Alırsın.
Bir tane yedi. Patlat korumasını açtı.
Attack ampersand.
Bir tane daha yedi.
Standart Edition alırsan ne kadarmış?
Casual breakthrough attackers advance on sectors. Attack ampersand. Close.
Bir
Chancel, Your
Alırsın
tane daha
Punch.
ya,
yedi.
Alamıyorsun, alamıyorsun.
zenginsin ya kral sen.
Attack ampersand defend compete for
Alamıyorsun hiç.
Niye alamıyor musun? Zengin değil
ampersand defend compete
Bir
misin o kadar?
for territory and
tane daha yedi.
Yok. 70 dolar verecek kadar zengin
breakthrough or rush, whether the
Mühimmat lazım.
değilim ya.
battle is about capturing sectors or destroying objectives, gear up for intense frontline combat.
Ne bileyim alırsın diye düşünmüştüm ama.
Sen de almak istiyor musun?
<laughs> Sen de alırsın ya. Sen
Benim o kadar param
Bana ne oğlum?
de zenginsin.
yok.
Sen benim ne yapacaksın? Ya alırım. Onda sıkıntı yok.
Para göndersene Fatih abi ya, benim param yok.
Bende de yok ya.
Ya ne alıyordun amına koyayım 70 dolar.
Oyun alırız dedim. Bir şey demedim. Oyun o bir mi?
Ben geliyorum.
Nereye gidiyor?
Telefon çalıyor ya, geliyorum.
Casual breakthrough attackers advance on sectors to claim territory, while defenders fight to hold their ground. Bots are added to simulate the baseline.